Fakat bu halk evimiz yalnızca bir sosyal alan değil, yüreklerimize dokunan özel bir anlam taşımaktadır. Belediye personel, personellerimizden Erdal Meşe'nin henüz on iki yaşındayken kalp rahatsızlığından dolayı kaybettiğimiz evladı Öykünaz Meşe'nin adını verdik. Küçük yaşında aramızdan ayrılan Öykünaz hepimizin yüreğinde derin bir iz bıraktı. Burası bir mezbelelikti. Bu arkamızdaki spor kompleksinin e, komple boyasından, tel değişiminden bütün her şeyini Büyükşehir Belediye'miz üstlendi.
Kalbiyle dünyamızı güzelleştiren, gülüşüyle hayatıma ışık katan Öykü, zaten dünyada bir melekken gerçekten bir melek olup aramızdan ayrıldı. Rabbim hiç kimseye evlat acısı vermesin. Yani böyle bir acının ne tarifini yapabilirim size ne de anlatabilirim. Ama bugün Öykümüzün ismi bu güzel mekanda insanlara dokunacak bir yerde yaşayacak. Bu da bizim için tarifsiz bir teselli ve tarifsiz bir gurur.
Tamam mıyız? Hadi hayırlı uğurlu olsun.